Haydi maşallah. Haydi bunlar. Daha gitti, bitti o iş.
Bugün ikincisini organize etmiş olduğumuz Oğuzlar Tekke Yaylası Paraşüt Festivalimiz büyük bir coşku, büyük bir heyecanla geçiyor. Türkiye'nin her tarafından hava sporcularımız, doğa yürüyüşçülerimiz, motorcularımızın, ATV'cilerimizin katıldığı birlik ve beraberlik içerisinde yaşadığımız birlik ve beraberlik duygusunun tavanda olduğu bir festival geçiriyoruz. Tahmini bize ulaşan rakamlara göre Türkiye'nin dört bir köşesinden 85 civarında hava sporcularımız, 40-50 tane ATV'cilerimiz ve 50-60 civarında Türkiye'nin belli bölgelerindeki gruplardan motorcularımız festivale katılmış durumdalar. Ve halkımız buna büyük bir teveccüh gösteriyor. Çünkü İç Anadolu bölgesinde ilk defa böyle bir festival organizesi yapılıyor ve bütün büyük bir kalabalık olması, büyük bir katılım olması bizleri ziyadesiyle mutlu etmiştir.
Ben Venüs, Akşehir pilotuyum. Yaklaşık 3 sezondur Karadeniz'de ticari uçuyorum. Buraya geldik ve çok güzel, yani en sevdiğim yerlerden biri oldu diyebilirim. Gerek doğası, gerekse güzel insanları. Çok memnun kaldık, çok teşekkür ediyorum her şey için. Uçuşlar da gayet keyifliydi. Katılım yüksekti. Teşekkür ediyorum o yüzden her şey için.
Merhaba, Çorum Oğuzlar ilçesinden herkese merhabalar diyorum. Ben Ali Karınlıoğlu, yamaç paraşütü pilotu. Aynı zamanda Yamaç Paraşütü Çorum il temsilcisiyim. Bu anlamda Çorum'da, Oğuzlar'da ikincisini gerçekleştirdiğimiz Yamaç Paraşütü ve Ekstrem Sporlar Festivali 85 katılımcı ve Türkiye'nin her bir yönünden gelen sporcu arkadaşlarıyla gerçekleştirdik. Aynı zamanda doğasıyla, sporlarıyla bulunduğumuz bir yer, her sporu barındıran bir lokasyon. Su sporları, kano, dağcılık, motocross, offroad, ATV, Bunun gibi bütün sporları barındıran bir festivale imzamızı attık. Yani bu demek oluyor ki burada bütün sporları yapabileceğimiz yer ve mekana uygun bir yer olduğunu öncelikle belirtmek isterim. Bu anlamda muazzam bir bölge ve gerçekten el atılıp gerçekten buranın görülmesini diliyoruz. Ve bu festivallerin devamını diliyoruz.
Evet. Hakkını savun kızım, tamam.